Badegül, ben işten elimi çekersem yarım kalır. Sana zahmet annemden korkuluk için eski kıyafet miyafet ne varsa istesene.
Tamam Halim, niye zahmet olsun? İsterim ben.
Tamam.
E hadi ben artık kalkayım. Akşama Meryem'de buluşuyoruz değil mi?
Tabii tabii buluşuruz ya. Güle güle. Yok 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 hadi. Hadi, hadi güle güle canım, güle güle hadi.
Sevda anne, e, böyle kullanılmayan eski falan elbise var mı?
Aa, ne oldu kızım Badegül'üm? İş bitmedi mi daha? Kız tembel mi çıktın sen yoksa?
Ay yok, bitirdim bitirdim. Vallahi çok da güzel oldu. Ama korkuluk mu yapacaklarmış tarlada ne? Seyfettin babam onun için istedi yani.
He, anladım ben onu. Ee, bir bakayım müştemilata hem nasıl oldu bir bakayım, ortalıkta da bir şeyler var mıydı? Bakın nasıl oldu. Gel bakalım. Dur bakayım. Anam. Oy. Ay bu ne kız? Abo. Abo. Ay çok beğendim ya. Çocuklarım ya. Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok beğendim, çok güzel olmuş.
He, değişik olmuş.
Kızım çocuklar yol yorgunu, perişan oldular. Ne gerek vardı?
Ay, ne bileyim ana, özendim işte ya.
Mustafa Ali'den haber var mı?
Var var babaanne. Tarladalar işte. Yengemi unutturmaya çalışıyorlar. Korkuluk falan yaptıracaklar.
Ha, ondan yapıyorlar yani onu.
He, ben içeride bir takım eşyaları falan unutmuştum. Ben onları bir toparlayayım da geleyim, hele geleyim. Dur bakalım, çok güzel ya, şunlara bakın.
At yok. Atı çalmışlar. Lan! At hırsızları!
Gencom. Ya dur, nereye gidiyorsun? Ya dur, beni de bekle.
Çok güzel olacak.
Ya Şakir ne yapıyorsun?
Kız? Atın karavanasını çalmışlar.
Ya o karavanı muhtar babam Recep'e çektirdi.
Hı?
Hayvan sen mi çektirdin?
Evet.
Ee, at? At nerede? At nerede ya? Söyle çabuk, at nerede şu anda?
Oğlum nereye koyduysan oradadır. Ben sizin atınızın bekçisi miyim?
Eyvah, kayboldu şu an. Vallahi gitti. Ee, anons falan yapalım. Ben baktım abi az evvel izlerine. Fazla uzaklaşmış olamaz. Taze de şu an izleri.
Ben at için anons yapıp millete kendimi güldürmem.
Aa Sefer amca sen de hiç hayvansever değilsin ama ya.
Ben hayvansever değilim. Acaba şu dünyada benim kadar hayvan seven biri var mıdır? Bütün sokak hayvanlarına köyün bütçesinden bakan benim. Kulübelerini yaptırdım, aşılarını yaptırdım. At sizin atınız. Bir zahmet siz de kendi hayvanınızı sevin, ona göz kulak olun. Anahtar kaybeder gibi at kaybedilmez ki.
Ya demek öyle he. O zaman ben de kendi anonsumu kendim yaparım. Ee, dikkat dikkat Yeşilyurt Köyü. Şu anda Şakir Zeytin konuşuyor. Anonsuma kulak verin. Tiklemesine bakılınca iki, yanlamasına bakılınca üç metre boylarında dört ayaklı, tek toynaklı at rengi olan atımız kaybolmuştur. Atımızın adı Genço'dur. Tabii. He, bunu öyle yolda at gördüğünüz zaman ya e, senin adın ne ya? Ee, bir, bir söyle bakalım. Öyle diye öyle söylemiyorum. Ee, ismiyle hitap edin. Genço deyin. Eğer oysa zaten gelir. Ya, o değilse de gelmez. Baş versin, işine baksın. Tutmayın onunla, fazla muhatap etmeyin. Ayrıca atımız Genco köyümüze yabancıdır. Etrafı bilmemektedir. Çalından endişe etmekteyiz. Görenlerin insanlık namına e, duyarlarsa, haberi falan alırlarsa gelip bize haber vermelerini rica ediyoruz. Bak! Eğer atım atı da çalan filan birisi varsa beni şimdi burada dinleyin bana çıkarttırmasın. Vallahi cinnet geçirim he. Sonuçta at bu. Bir yere saklanmaz.
Ya yeter, bırak, yeter gözünü seveyim.
Konuşacağım, konuşacağım. Bırak beni susturamazsın şu, bırak konuşacağım. Evet, devam ediyorum anonsuma şu anda. Ee, atımız Genco böyle e, diye kişnediği zaman hemen zaten yakayı ele verir. Hiç merak etmeyin yani. Bak, eğer beni şakalayan falan da oluyorsa getirin benim atımı. Böyle şaka mı olur? Buna anca at şakası denmez. Eşek şakası denir. Vallahi beni değil. Aa.
Ya of!
Sen ne yapıyorsun ya şu anda? Devlet malına safi zararsın he. Senin asla olmaz. Bırak aşkısı, yürü biz gidelim kendi atımıza kendimiz bakalım ya. Senin şeysine ihtiyacım yok.
Ya atım kayboldu ya.
Tamam aşkısı ağlama.